Bir cenazede bulunmak ne demektir? Bir cenazede bulunmak, Buhari hadis-i şerifinde geçer. Men itteba cenazete müslimin felehu kıratun. Küllü kıratun mislu Uhudin. Bir Müslümanın cenazesinin peşine takılsa, yani namazını kılsa, sonra defne gitse, ona bir kırat var. Kırat, her kırat Uhud Dağı kadar. Uhud Dağı'nın tonunu, tonajını kim ölçecek, tartacak? Uhud Dağı kadar senin mizanına, sevap tarafına, kefesine hasene koyulduğu zaman daha sen cehenneme girer misin? İşte bir cenaze, o da namazı ha. O peşine gitmek ayrı. Onu yanlış anlamayalım, demeyelim yani. Hemen hadis-i şerifin devamında buyuruyor ki, bu sadece cenaze namazını kılmakla bir Uhud Dağı kadar sevap alır. Bir de gidip defninde bulunursa, mezarlığa giderse, defninde bulunursa, o vakit bir Uhud Dağı kadar daha sevap alır. İbn Ömer bile radıyallahu anh'a en büyük sahabe fukahasından Hazreti Ömer'in o Abdullah İbn Ömer Hazretleri bunu birinci tarafını duymuş, ikinci tarafını duymamış. Sonra biri söyledi. Dedi ki ya ben bu hadis-i şerifi cenaze namazını biliyorum. Defnine gitmekte duymadım. Dediler onun hakkında da bir kırat müjde var. Allah Allah dedi, bir şey yaptı yani tabii. Onu duymadığından, çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadis-i şeriflerinin ravisidir kendisi. Dediler, adama dedi sen kimden duydun? Dedi ki Ebu Hureyre'den radıyallahu teala. Neyse ya gitti Ebu Hureyre'nin yanına ya o geldiğinde yani denk geldiğinde dedi ki sen böyle bir hadis-i şerif rivayet ettin mi? Ettim dedi, ben Resulullah'tan işittim. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu sefer İbn Ömer Hazretleri eyvah eyvah eyvah. Bu kadar cenazede bulundum namazında dedi. Defnine gitmedim dedi. Ne kadar kıyratlar zayi etmişim. Yani ne kadar Uhud dağları kadar. Defnine de gitseydi bir Uhud dağı kadar alacak. Ne kadar kıyratlar zayi etmiş. Çok büyük hasardayım, zarardayım dedi. Sormayın benim zararım. Sahabe-i kiram salih amele karşı bu kadar rağbetliydiler. Ve bir sevap kaçırdığı vakitte sanki yani biz Allah muhafaza yani bizim durumumuz tabii şey. Biz namazı kaçırsak o kadar üzülmüyoruz. Haşa, estağfurullah, kaçırmamak lazım tabii, kaçırmıyoruz da. Yani insanlar genel manada konuşuyorum. Adam farzı kaçırıyor, gülüyor ya. Halbuki ölmüşten beter, cenaze çıkmıştan beter, malı mülkü yağma edilmişten, yakılmıştan, yıkılmıştan beter üzülmesi lazım ya.
Men terake salatel asr fakat vitura lehu mal. İkindi namazını terk eden yani kasıtlı kaçırdı yani. Uykuda değildi, baygın değildi, komada değildi, entübe değildi, bir şey değildi. Kaçırdı yani. Unutsa tamam bir mazeret olur. Ayrı dava, niye kendini hatırlatacak bir şeylere teşebbüs etmedi? O da ayrı bir mesuliyet ama unuttu. Ama bu öyle değil. Bu kasıtlı terk etti. Müşteri geldi, müşteri gitti. Veyahut da zaten kılmıyor. Ama özellikle ikindi hakkında hadis-i şerif var. Ne buyuruyor? İkindiyi terk eden fekennema mütürah lehu mal. Eşini, çoluğun, çocuğunu, ailesini, ehil, aile, iyal ve bütün mallarını kaybetmiş. Bütün malını zayi etmiş. Yani şu anda ne kadarlık bir durumum var? İşte bir arabam var, evim var, dükkanım var veya neyse neyim varsa. Herkesin malı kendisi için önemli ve değerli. Yani 100 milyar doları olana malı ne kadar kendisi değerliyse bir gariban fakirin iki elbisesi varsa neyle çıkacak sokağa? O iki elbise onun için o da çok önemli. Anladın sen? Veyahut bir külüstür arabası varsa o çok önemli. Ayağını yerden kesiyor. İşte neyse onun için malı. Bütün malları yok olmuş gibidir. Yani böyle bir büyük musibettir ikindiyi kaçırmak diyor. Özellikle ikindi namazı hakkında böyle bir hadis-i şerif var Buhari'de. Ne kadar üzülür adam bütün malları şey yapsa kafasını vuracak duvar arar. İntihar etmeye kalkan oluyor malını kaybettiği zaman. O kadar insanlar malına düşkündür. Ama sen namaz kaçıyor hala gülüyorsun ya. Onun için sahabe-i kiram farzları kaçırmaz, vacipleri kaçırmaz, sünnetleri kaçırmaz. Yani faziletli amellere çok rağbet edicidirler. Hayırlı amellere inkânu ahrasan nâsi alâ hayır diyor. Hayırlı amele karşı insanların en düşkünü onlar idi. Onun için orada definde gitmeyince kıyrat bir Uhud dağı kadar sevap kaçıyor. Kaç tane diyor cenaze? Zayyâne karâtı takesireten. Efendim, nice kıyratlar kaçırdık.